Lanet olsun. Tam 300 sayfa süren kodlar ya da 60 dakika süren deriler giymiş kadınların başrolü oynadığı interaktif porno. Teknoloji güzellik için de kullanılabilir, aşağılamak için de. Ve yerine koyana kadar ne olacağı belli olmaz. Tanrım, galiba hedefleme kodlarını getirmişim.
Beyler, kapılarla pencerelerin sımsıkı kapatılmasını istiyorum.
Hay aksi.
Tren elimizde. Büyük kesinti 10 dakika sonra, telefon hatları ise 2 dakika. Sorun çıkartmasınlar diye treni dolaşıyoruz.
Güzel. Evet bayanlar baylar, parti başlıyor.